Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hasan Otuk. Bugün de kahvaltıdan sonra sizlerleyiz. Her zaman kahvaltı başlar
Evet, iyilikten gel Hasan aklına geldi.
Bak.
Selamünaleyküm seyircilerim.
Baba.
Oran niye açılmış öyle?
Hayırlı günleriniz olsun.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Oranın altı zaten çıkıyor.
Ne?
Çıkartmayan işte dur.
Da Ömer çok oynuyor oraya. Oynamayın annem, oynamayın.
Arkadaşlar bugün kuşlar muşlar çaldım. Annem de bugün kek almış.
Annem oynamayın tatlım.
Babacan yine balaymış ama tuttu da yok.
Böyle herif balığa gitti. Çay koyacağım, Hasan çığırdı gel beraber yiyelim diye çıktım geldim.
Bizim çayımız hazırdı.
Yedik.
He.
İyi
İyi oldu, afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
Tutamamışlar arkadaşlar. Hamza balık iller var. Görseniz geçen bir gittik.
Aman Hasan'a bakmış, şeye bakmış şöyle.
Şiye tarlaya gidiyor.
Tarlanın içinde balık tutuyor.
Çamura gidiyor.
Tarlanın içinde balık tuttuk. 15 tane attık.
Bir tane tutması işte.
<laughs> Yalan.
Tutmadık arkadaşlar. Giremedik bile. Tarlaya girince ben dedim buraya girmem dedim.
Bulamadık ki, özü bulamadık ki balık tutsun.
Geri döndük geldik yani. Şimdi böyle de valla
Şu aynı zehir gibi kokuyor, acı gibi. Ama işte
değişik bir yer söylediler arkadaşlar. Nereye gittilerse bugün de tutarlar mı tutamazlar mı bilmiyorum.
Tutamazlar.
Bir tane gelmiş de kaçırmış tam çağırırken babam.
Aman baba şansına geliyor ha.
Hamza işte hiç tutamıyor. O neye gidiyorum onu hiç anlamadım.
O hiç tutamıyor. O yok diyor.
o tutacağını sanıyor kendini, dolanıyor bir yok.
Baba, baba, baba.
Avcılık var ama balık tutacak onu.
Yemi takıyor ya, açıyor. Geldi ya balık. Yesin diye bekliyormuş. Çekince gidiyor. Balık yok öyle.
Onu giydirmeden çekeceksin onu.
He.
Öyle çekiverecek.
Bugün düğün dernek yok arkadaşlar. Boşluk. Ondan sonra pazara ne?
Bisiklet yapacak.
Pazarda gerçi gider mi?
Ondan sonra kumbara kesecek.
Ben gittim.
Gidelim.
Anlacık var mı?
Hmm.
Ne alacak?
Gidin gezin gelin.
Ne alacağız?
İşte yok ya.
Evin ihtiyaçları var. Meyve neydim alacağım. Bir de Yüksel'e pantolon alacağım. Bunlar okulu başlayacak yakın zamanda. Ondan sonra öyle ufak tefek bir şeyler var.
Ya payam gidiyor ya. Payam. Ya payam.
Yüksel'in kumbarası varmış. İlle bir aç baba diyor. Bugün onu açacak kahvaltıdan sonra arkadaşlar.
Bir senedir
Bakalım bakalım.
Ya bu.
beklediğim şey açılıyor. Hatta 2 senedir olacak. Baba darat.
Yok lan. Yüksel'den Ömer değil mi ikinizin?
Ortak.
Evrimde mi baba?
200
Baba ben onu attım pat dedi.
Başta hep ortaktı ama sonra hep Yüksel düğünden kazandıklarını attı.
Yüksel düğünden almış arkadaşlar. Davul çaldı, şey çaldı.
Ömer'e gideriz canım, yükselim de çok.
1,5 1 milyarı on.
He, Yüksel'in kağıdı, Ömer'in kağıdı.
Hasan şeyi de istesen gel.
Babamdan koltuk yap tamam mı? Baba ona olmaz o.
Ne?
Aşko'ya gidince.
Baba o, onun değil şunu.
Şey alırım ben.
Baba o onun değil. Bak.
Dur ben bakayım Ömer dur bak.
Baba bütün 200'lükler.
Ben sabah indirimde al dedi de ben gitmedim. Hasan'a dedim.
Babam onlara
Ne ki?
Yok şey geçerim.
Ha.
Yani ya ne zaman yiyeceksiniz
Ben de daha gideceğim, duruyor öyle de.
Ne gittikçe kalır yani.
ya? Baba şöyle bak.
Yüksel ben daha yeni yiyorum
Ya tamam bir şey olmaz da.
Baba öyle
sayılır.
Kalmaz değil mi?
değil ya şöyle şöyle.
Şunu yarın da
Yarın da
Tamam
sünnetle ben yiyorum
gelirsin
yapıyorum sana hazırlarım öyle.
arkadaşlar. Ziyan olmasın.
Baba öyle. Koltuk diyor, koltuk diyor.
Koltuk yap diyorsan bence. Baba yapamam ki onu.
Neyi yapamam?
Onu.
Yapın da bak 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 koltuk oldu gördün mü? İçine oturacağım.
<laughs> İçine koy baba.
Bir bana. <laughs> Yapabiliyor muyum?
Baba evet koyamam koyamam.
Koruma.
Yok koyamam baba. Hani ver hele bunu. Onu verirsen ben de sana bunu veririm.
Çay ben biberine kızarmış.
Ömer kalan babacan değil mi o bana sen?
Babacan.
Dursun iki
Sulama onlar
<laughs>
kızarmış.
gari o zaman.
Baba adam oynamıyor.
Yo. Onlarınki şey, birer şey oldu.
Oynadım.
Suhra arasıymış.
Senin paran yok böyle.
Dursun iki
Getir ben yapayım Ömer getir.
Açık olduğundan o zaman.
Açık olduğundan.
Yok ya baba
Bizim güneş
Ben gidip
ben ne öğrendim
görmüyor.
çıkamadım da bana girdim ya.
bak. Ne öğrendim bak.
<laughs> Bizim hiç güneş görmüyor.
Kaldım içinde.
Benimki yine de görüyor azıcık. Seninki daha sık.
Benimki çok sık olmuş.
Yapıyorsun ha. Bak ne yaptım.
Hem o yanda dölde hız biliyor musun? Sık olduğundan ya.
Bak çöpçünün
Ha, güneş görmedi diye çiçekliler abla.
O yanda kestim hiç hoşuma gitmedi.
malzemesini yaptım bak. Çöp yaptım bak. Hatta
Meyve sularını sevdiler arkadaşlar herhalde.
Şişeler çok güzelmiş.
Çöpçüde.
İçmemiş mi Ömer? Ömer'inki daha duruyor. Yüksel bitirmiş meyve suyu.
Baba, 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 baba.
Güzelmiş şişeler.
Kahvaltısını yapmadı.
Kahvaltı yap. Şşş, ses ol, öyle hareketler yapma.
Evet.
Efendi ol. İyi bakalım kahvaltını yap ondan sonra bitsin anne. Bir daha almam bak sana bak.
Anam içim bulandırdı.
<clears throat>
Abo.
Hı.
Sen ne iş koyacaksın anneciğim?
Ben mi?
Baba baba.
He.
Hadi.
Ben planım şey, 20-30 şey torba saman var. Onu bu yanına çeksem baban gene de süpürürsem diyor bir zaman bilin ağrıtmayın diyor.
Git ya onu bilin artın samanla şimdi ne uğraşın.
Oraya patlayacak ya.
Minik minik evim.
Karnını doyurma boştan yere.
Param babam çeksin öyle silelim süpürelim diyor.
Minik minik evim. Hadi hadi
Samanlığı mı diyorsun?
Tandır evi yaptıracağım oraya.
Anam odaya garaj yaptım bak.
He.
Arabayı getir de sok
Tandır kaldıracağım oraya.
Duramazsın zaten.
içine.
Sen kendini iş aramazsan duramam.
Hana Tofaş var ya.
He vallahi ben duramam.
Kartal neydi?
Ben durdukça uyuz oluyorum.
Onu getir de sok içine.
Vallahi.
Annem boş durması çok arkadaşlar.
Sığmaz kesine.
İlla bir şey bulacak, bir şey yapacak.
<laughs>
Yani
Anlamıyorum da.
He.
hani oturun da bizim de vücudun, bünyen bir dinlensin şeysi yok yani.
Sığmaz var. İnek. İnek satıyoruz.
Hiç yok.
Niye öyle bilmem, alışkın olduğumdan işte.
Allah Allah. Araçtan da ara sıra da dinlendireceğim tabii.
Ana iki gün taşa gittik oraya yolmana yoluyum belledim ben orada. Bir iştahlandım aman kendi elime.
Allah.
Motorun altına oturdukça. Yolmalara gittiğimizden aklıma hemen onlar geldi. Baba paketçilere versen burayı diyorum. Ne güzel oldu.
Nereye?
Orayı. Paketçiler istemişti taşlı demiş. Taşlar bitti.
Hmm.
Ama
Vallahi. Seni yedirsin diyorum şeye ekip.
bak kıra.
Dünkü şeyi yediler mi kuvvetle?
Kıra. Girerim.
Daha var.
Yo verdiğini yediler mi?
Sığmaz.
Bilir canım.
İki
Duman attırdılar.
Sığmaz.
Bir yemek arttırdım, bir de veremem.
Arkadaşlar tavuk payı aldırdım böyle.
İşte annem Hasan ne diyor
Aslında normalde
Ne yapıyorsun lan?
Teyit dayım? Hele ki yüzünüze patlamamış diyor.
Ne yapıyor?
Bu tehlikeydi diyor.
öyle mi?
Onu niye bakımladınız onu anlamadım ben.
Anam hiç haberimiz olmadı. Daha topladı örtecek.
Onun kapağını örtmüş annem sınmış ne yapmış.
Birbirine belledim onu.
Zor üstünde duruyor Koy kedine girdi.
Sen niye öyle gitmezdik ya? Açık duraydı.
Hiç bilemedim.
Öyle koyup üstüne taş koysa bir şey olmaz.
Patatesi.
Ne
He.
Patates haşladık hiç kapatmadık babamla.
yapıyorsun lan? Tak tak.
Kapatmadıydık he.
Arkadaşlar ondan
Ama o
Kedi
haşlamamışsınız
yapmadı
köpek girdi.
duruyor.
tamam mı?
Haşladık patates.
Yo yo bir
Bak
Biri
daha vardı
ne?
vardı
Ha.
haşladık da.
Bak.
Paslandı onu geri attık.
Bak ana koltuk
Ramazan gibi.
Öyle.
attım ben. Anne dede dede.
İki kişiyle.
Buyur Ramo. Geldin mi lan? Gel çaylar vereceğim.
Çay hazırdı.
Dur geliyorum o zaman.
Çay içmiyor muymuş?
Anam. Ama nasıl yaptın anne bunu?
Yok işime varmış. Arkadaşlar o zaman bizim bir inek ticaretimiz var. Ramo'yla sonra görüşürüz.
Anne!
Evet arkadaşlar ineğin pazarlığını falan yaptık Ramazan'ın. Biraz sonra götürecek.
Ama
Bunu geçen arkadaşlar Ömer eline alır. O da düşürmüş, patlatmış.
Kırar.
Bu şeyliymiş zaten, nasıl kesmeli de, şeyden değilmiş.
Patlatmış.
Ama böyle olduğunu görmesek biz alt üstten kesecektik bunu normalde.
He.
Anne, anne çakacağım.
Söyle oğlum.
Şuradan gördüğünüz düşünce burası şey yapmış, açılmış.
Şuraya otur. Şuraya.
O da babanla mı
Şimdi başlayacağız. Dur şöyle bir dökelim abi.
Bakarsın anneciğim.
Yüksel ne kadar paranız olmuş
Dur baba.
Durun anneciğim de eliniz ayağınız değmesin.
kardeşimle senin.
Ama.
Abo diyor.
Öf.
Aha. Böyle çekil ama.
Yüksel böyle çekil tatlımla videoya çekelim.
Öf.
Kameranın buradan çekil. Üstü de öyleydi arkadaşlar.
Öf 50'liklere bak. Anne seninkini buldum yine. Anne benim çantam nerede?
Yüksel şuraya otur bebeğim bak.
Anne çanta. Abo 200'lüğü buldum.
Babanın dolabında.
Anayın hayrına ver. Babayın hayrına ver.
Direkt 200'lükler.
Küçükler senin olsun. Euro doları bana ver.
Sen de bulursan bize ver.
Niye küçük?
<laughs> Ha?
Niye küçük baba? Aldım.
Vallahi şarkı söylüyorum. Bak biliyorum gördün mü sen büyükler.
Anne ben de.
Hadi şeye bak, yatak odanızda çekmece var ya, oraya bak hele oğlum.
Al baba 50'likleri kap.
Dur oğlum yavaş yavaş.
Bir sürü para buldum.
Hani öyle 200'lüğüm var, öyle 200'lüğüm var diyordun sen.
Aa buldum. Para. Bana para. Seni yapayım. 200'lük çıkıyor. Abo direkt 200'lük. Aldık baba.
Abo bir sürü para. Hep katladığımız için onluk gibi
Yüksel
Bunu sen kestirdin
görünüyorlar.
para saymayı da öğrenmiyorum Yüksel.
baba. Bu parayı sen kestin, onu biliyorsundur.
Niye kestim lan?
Hani öbür kumaraya çekene kestin ya, onun için.
Ha, bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Aa, daha bir sene olmadı. Nasıl hatırlamam ya?
Ne dedim Yüksel, bunu mu düşün? Yüksel seneye kalan iyi çalan davulu. Bu sene Yüksel davuldan kazanıyordu arkadaşlar da ben dedim küçüksün diye bunu şişmedim.
Yüksel Esra.
Bu biraz hevesliydi.
Arkadaşlar boyun iki büklüm oluyor, hiç kıyamıyorum giderken.
Şöyle diyor bir de.
Dartamıyor davulu, ben de hiç kıyamıyorum. Buna biraz daha hafifini alacaktın. Sen bir şey almışsın biraz daha.
O da çok çocukça olur. Kadarlar var ya, o da oyuncak.
Ama bu da çok büyükçe. Daha bu kaç yaşında?
Normal aslında buna göre de.
7-8 yaşında.
Bir daha 200 bulmuşsun oğlum Yüksel.
<laughs> Buluyorum tabii baba.
Ortada 1 lira buldular sattılar. 5 lira buldular sattılar arkadaşlar çocukların.
Anne anne anne. En çok 5 liralar abi. Baba en çok 5 Lira.
Ömer para satıyor gibi geldi bana. <laughs>
3 lira para işte.
Kaç lira para?
3 lira. 3 liraymış. 3 lira. Hep 3 lira. Senin 3 liran bir vermiyorlar.
Yüksel şu 20'likleri alayım mı şöyle yap da.
Al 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 al. Öf. Kaç tane 20'lik var?
Tamam.
100 milyar tane 20.
Kaç lira var Baba kaç lira var ya bunlar?
Allah. Yüksel burada 5-6 milyar çıkacak diyor da 5-6 çıkar herhalde 2 lira da zor çıkar Yüksel burada.
Baba bunlar kaç lira ya?
İnşallah Hasan utanır bu lafıyla.
Baba bu.
Aynen utanmıyorum babacığım.
Yüksel'in bunu yıllardır, aylardır, bir senedir biriktirir. Bir sene oldu herhalde değil mi?
Daha bir
Daha bir de sana destek
Bu da
seneni geçti.
olacağım baba diyor. Araba aldım aslan.
değil.
Babam araba alacak diye biriktirdi arkadaşlar babasına. Destek için babama şey yapacağım dedi. Vallahi hep öyle şeyle vaatle attı bunları buraya.
Arabamızda attık var internette sattığımız güzel bir araba alacağız inşallah hayırlısı.
Hep de dua atar. Dua ederek attım.
Bu da güzel ama hani ufak otomobil alacağız böyle.
Baba dua atar, dua ederek attım. <laughs>
Baba bu da mı duvarın var?
Yüksel onları aç annem, o tarafa doğru çekil. Biz sana beşlikleri atalım buradan.
Dün biz de Turan'la arabaya bakıyorduk, o bana gösterdi. BMW'ye falan. İnşallah orada bir çocuklar şey satıyormuşsun. İnşallah o araba senin olur abi diyor. Ben de inşallah dedim.
Ne anne? O da anne.
Ben yakaladım.
Nasıl mı?
Bu.
Bütün para, beşlikler benden.
Sen o tarafa otur da biz atalım annem buradan.
Ben bir sürü görüyorum ya.
Ne?
Siz göremiyorsunuz. Beşlik atacağınız da hep 2 2
İkiyi geçer ya burada. Ha.
Böyle kumbaralarını açtık arkadaşlar.
2 milyar.
Çocuklar çeyrek değişmiştik. Hiç unutmam.
Ne üstüne de biraz eklediydik.
Burada 8 milyar çıksın da utanma baba.
Yok açmaz o kadar da yine bir çeyrek alırsa iyi bize.
Oba. Darı darı darı. Bitti.
Hadi gel sen bunlarla şöyle bir şey yap gel.
Çocuk bile bayıldı baba. Anam onluklara.
Ne yapayım böyle ya?
Ana beşlikleri bir hele sen.
Sen o tarafa doğru biraz geri gider misin tatlım?
Abo ben gördüm, bir daha gördüm.
Ah.
Ama isteyemedim bana.
Ah, ben bulduklarımı sana doğru gönderirim.
Barın.
Al oğlum.
Kalan saraf da almaz şeyleri.
Oğlum.
Şu 1 liralar.
Niye? Bakkaldan
De.
Bakkalda bütünleştirelim
bütünleştirdik Hasan abimden.
Nereden ayıp?
ya.
Abo 200 lira çıkarsa 201 lira.
Baba da ona ağla hatamın içine.
Para nasıl değer kaybetti yani. O bozuk paralar yok gibi bir şey sayıyor yani kalanlar.
Esra. Biz küçükken abim çalışmadan gelirdi arkadaşlar. 5 kuruş, 10 kuruş, 25 kuruş şöyle avuç avuç getirirdi. Eve götürün de hani ekmekten artan sağ sol değil. Bize getirirdi. Biz ondan var ya aylarca şey alırdık kendimize. Yiyecek içecek. Hani gidip böyle poşetten doldurma değil de. Hani bir gitme de bir şey cipstir işte çikolatadır öyle öyle.
Baba başı para topladım ya.
O bile ne kadar değerliydi. Şimdi hiçbir şeyin kıymeti yok.
Baba.
Kalan para.
Ana buna koruk var değil mi?
Bunların aynı 1 lira gibi atıyorlar kalan arkadaşlar. Düğünde 1 lira atan onun gibi şeyini atıyorlar.
Abo! Hep doldurdum bu kumbaranın üstüne.
Önceden adam 50 lira verirken zorlanırdı yani şeyden.
Aba!
Bir de ona önce adam 200-200 şey takıyordu. Düğünde falan bağış takarken 200 lirayı takıyor.
Abo!
Çünkü 20 lira gibi bir şey oldu artık 200 lira.
Hep bitireyim ben. Bitireyim para. Vermezsin. Hep 50'lik, 100'lük çıksaydı yeterdi baba.
Ha.
200'lük, 100'lük, 200'lük, 400'lük. Bir günde bir zengin olurdum ha. Hep 200'lük taksalar var ya abi. Ben yanardım o düğünde.
O zaman arkadaşlar en son sayarken size görüşürüz. Böyle de sıkmayalım sizi.
Bence de arkadaşlar biz tut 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 bitmeyecek.
Kaç bakalım abi çocukların kaç parası olmuş. En son şey yaptığımızda gösteririz.
Paramsızlar.
Arkadaşlar şöyle saydık.
Şöyle bir para çıktı.
Yükselen şeysi daha çok tabi
Bunu karıştırmayın. O
Bir tane de şöyle
ama
da oradan sayarsa götürdüğümüz şeydi abi de.
bir şey.
Ömer'inki az ama mesela bunda bayram harçlıkları var. Normal davulla yükselen çaldığı da var. Düğünden bağış aldıkları da var.
Benim bir var.
5332 lira paralar olmuş.
Evet.
O da bunun da hayırlı olsun o zaman diyor.
5332 TL. 20 liraları eksikti, onu da babaları ekledi arkadaşlar. Öylece tamamlanmış oldu.
O kuruşla bu birleş.
Şuraya eksildi. Burada 4480 çıktı arkadaşlar. 20 daha var. 5000 oldu bura. 330 lira da bozuk para varmış. 42 lira.
Dağıtma annem de abileri sayarken şey yapmasın, zorlamasın.
Evet, dağıtma la. Yükselip dağıttın sen.
Onlukları topla annem iyice dağılmadan.
Dağıtma da verelim öylece adama.
Şeyimiz olsa şöyle bantımız bağlayabilirdik.
Bandıran değil de şu şey var ya.
İşte adı aklıma gelmedi.
Aşağıdan getireyim mi?
Lastik. Yo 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 yo.
Evet.
Lastik oluyor ya. Ondan diyecektim, ben yanlış söyledim. Paralar arkadaşlar eciş bücüş olmuş. Şeyin içine zor bela koyduğumuz için.
Böyle gireceğim diye
Kumbanın
Ah.
içinde böyle sıkışmış.
Sen bunları ne diyeceksin?
Paralar böyle yamulmuş.
üstünde şey değil mi? Değiştiren şey derim. O dursun onu.
Bunu var ya şöyle itsen şöyle şöyle dağılır mı? Onu da içine getirelim öyle.
Ya.
Bak hele şöyle silindir şeklinde bir şey olmaz.
Götürür sorun yok.
Sen koy Hasan, o dağıtacak. Yükselim sen dur.
Durum böyle arkadaşlar, biz de o zaman videomuzun devamında görüşürüz. Evet arkadaşlar Aksaray'a doğru geldik.
Baba baba.
Nail Usta'yla beraber geldik bugün.
Evet.
Bizimkiler de geldiler. Özel bir gün bugün.
Evet. Bugün inşallah şu an içeride konuşuyorlar. Hayırlı bir işimiz var.
Evet.
Hayırlı bir iş derken Rahmi'yi istemeye geldiler.
Yani onda diyeyim zaten kızına oğlan birbirini istiyor yani öyle şey görücü usulü değil.
He, aynen. Aynen.
Kızına oğlan istiyormuş arkadaşlar. Bugün de öyle bir isteme merasim varmış bizde.
Biz de kocaman dayıyla amca olarak burada bulunalım dedik.
Evet.
Biz söz hakkımız yok ama olsun. Yine de <laughs> burada bulunalım.
<laughs> Yanında olan dedeler var canım. Hep ebesinin olmasa annesi babası var.
Dedeleri konuşuyor. Ebeleri dedeleri.
Onun için bize söz düşmez. Biz sadece hani yanında bulunmuş olalım dedik.
Gösterir.
Yani yok demesinler de işittik.
Evet.
İçeride şöyle uzaktan öyle gözükürse içeri bayağı dolu. Ondan dolayı bize yer yok.
Aynen.
Biz dışarı kaçtık balkona.
Aynen.
Hayırlısı olsun inşallah arkadaşlar.
Evet. Önemli olan mutluluk, huzur.
Allah'ım tamamını erdirsin inşallah.
Bizlik bir şey yok yani. Bizde bunlar istedikten sonra kızın oğlan sevmiş birbirini.
Aynen.
Allah'ım geçim düzen versin inşallah.
Hayırlısı diyelim.
Ablamın da şeysinde falan görürsün. Onlar daha detaylı size bilgiler, şeyler çekerler.
Aynen, aynen anlatırlar.
Aynen. <laughs> Bizde fazla o kadar bilgi yok. Biz biraz daha konu dışıyız. <laughs> Erkek olduğumuz için tabii. Vallahi içeride de arkadaşlar kapanışımız da böyle olsun dedik Nail Usta'yla beraber.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
İnşallah Allah mutlu mesut etsin. O zaman arkadaşlar görüşmek üzere.
Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle inşallah. Nişanında, düğününde de sizlere çekeriz.
İnşallah. İnşallah.
<laughs>